Ya bu kadar belli etme kendini bari. Yani bu kadar çöp bir, abi iğrenç bir seri.
En kötüsünü söyleyeyim mi?
Tokyo Ghoul.
Bana onu 29 yaşında bir arkadaşım tavsiye etti. Dedi ki bir çılgın ya dedi. Yani şu an başından kalkamıyorum dedi ya. Başından kalkamıyorum. Tokyo Ghoul izleyeceksin dedi bana. Ya dedim sen bir dakika ya dedim. Sen tavsiye ettiğine göre herhalde dedim iyidir yani.
Çok süper bir şey olsa gerek ama.
Ulan izliyorum izliyorum, yok Kaneki, yok kolundan bir şey çıkıyor falan, ağlıyorlar, bir şey oluyor.
<laughs>
<laughs> Çok seviyorum öldürmeyi, ben psikopat.
Abi ilk sezonun tamamı zaten o amına kodumun geri zekalı ana karakterin ağlamasıyla geçiyor tüm bir sezon. Ana karakterin bir anda siyah saç beyaza dönüyor zaten. Yani siktir git diyorsun.
Hangi kitleye hitap ediyor beyaza dönünce abi?
Abi ikinci abi direkt şey ya direkt bu got mu deniyor o kitleye abi? Gotik denen bir kesim var.
<clears throat> Anladım anladım.
Hani böyle Japonya'da özellikle bu belli fark belli müzik gruplarını dinleyen, sadece böyle sokağa çıktığında <laughs> yani küpesiyle bir diyeyim fermuarının birleşik olduğu falan kıyafetler <laughs> giyen böyle garip bir kesim abi.
Evet.
Neyse onu siktir et de.
Abi Japon kitlesinin gençliğinin geneli <laughs> Çok seviyorum öldürmeyi, ben psikopat.